Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber SimCity Build oynuyoruz. Yani SimCity'nin mobil halini oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle abimle SimCity Boyut 2 oynuyoruz.
2 değil, Build.
Boyut yani arkadaşlar. Yanlış söyledim arkadaşlar.
Şu an oyunu öğretme kısmını geçtik biz.
Evet abicim, değil mi?
Hı.
Arkadaşlar geçmek isteyeceksiniz.
Bize oyunu öğretti.
Onu özleteyim abicim arkadaşlarımızla.
Şimdi oyun şöyle kendi şehrimizi dur.
Şöyle yeni şehrimizi kuramak,
Ömer geride dur.
bir.
Kendi şehrimizi kurmaca.
Evet arkadaşlar.
Kurmaca.
Evet arkadaşlar, kurarım şimdi arkadaşlar. Abi çok güzel bir şey yap.
Ha dur.
Adamların Türkiye'yi yap abicim.
Türkiye yapamayız, o kadar değil. Türkiye'de şeyleri yok. Türkiye'de mesela Galata Kulesi var, bizde yok. Bu oyunda yok.
Gata Kulesi yap. O zaman sen de Gata Kulesi yap o zaman.
Galata Kulesi. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Şimdi yolları yapıyorum arkadaşlar.
Abicim yolu full güzelleştir. Full.
Allah yol. Dur yapamıyorum. Nasıl yapalım?
Abi full güzelleştirse yolu.
Dur yol güzelleştireceğiz kardeşim.
Abicim hızlı yap he. Müşteri bekliyor.
<laughs> Şimdi arkadaşlar oyunun mantığını biraz anlatayım size.
<laughs>
Bu oyunun mantığını nasıl anlatsam videoda şehir kurulu. Kendi şehrimizi kurup gelişme.
Abi kendi şeyini çok iyi yap, tamam mı?
Ve de benim de hesabım var şimdi de. Hesapta bir yerim de. Kendi
Arkadaşlar benim kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
hemen ne? Dur da videonun sonunda diyorduk onu.
Evet arkadaşlar, yani unuttum ben yani.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Neyse.
Böyle gelişiyorsunuz. Mesela bak level atlıyorsunuz.
Geliş abicim, çok iyi geliş.
Şu an tüm binalar at evet.
Abicim 2 level olduk arkadaşlar, değil mi?
Hemen şunu oyunu anlatacağım oyunu. Şimdi arkadaşlar oyunda şöyle gördüğünüz gibi kendi şeyimizi, bu da aktifler var. Bu da bak bu fabrikalardan çivi bir evet sonra mesela metal üretiyorsunuz. Metali sonra bu da çiviyi çeviriyorsunuz. Çiviyi ettikten sonra buraya veriyorsunuz. Tabi başka şeyler de istiyorlar. Level atladıkça yeni eşyalar geliyor. Mesela bu yeni kalas geliyor.
Abi Kalas diye isim mi olur arkadaşlar ama.
Sonra da neyse boşver. Şimdi bir de arkadaşlar yani şeyimiz level atladıkça da level bir de nüfuslar var. İnsanlar yaşıyor şehirde. Mesela 310 nüfusumuz var. 4 tane evimiz var. 4 değil 3. 3 tane yapmadık.
Abicim bir sürü ev yap, daha çok iyi sen demek değil mi abi?
Evet daha bir sürü ev, daha çok ev insan demektir. Şimdi burada başka şeyler de var. Yapılar var.
Evet abicim.
Şöyle mesela.
Bunun arkadaşlar şöyle bir dükkan yap, bir fabrika yapacağız arkadaşlar. Bir dükkan, bir fabrika baş yapacağız.
Dur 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 anlatıyorum oyunu. Evet sus.
Şimdi arkadaşlar burada yapılar var. Bu yapı size yapıları anlatayım. Bu Globe Ticaret Merkezi. Bu ticaret merkezi yani başka bu oyunu çevrim için internetler gittiğinizde bu açılıyor. Bu nasıl 10 bin nüfus olunca bu açılıyor. Bakın burada sayılar var. Bu da açılması için 10 bin nüfus geliyor. Bu da işte
Arkadaşlar 10.000 nüfus olunca çok güzel bir şeyler, şehirler, evler güzel oluyor.
ama ama sessiz ol. Ben de oyunu anlatayım. 10 bin nüfusta bu açılıyor. Bunu özel, hepsi tek tek özelliğini anlatayım. Bunun özelliği başka insanlarla ticaret yapıyorsun. Mesela nasıl ticaret yapıyorsun? Bunun içinde eşyaları veri koyuyoruz. 8.000 nüfus olduğunda bu açılıyor. İçine eşyaları koyuyorsunuz. Ve sonra burada satılıyor. Biz de buradan başka insanların şeylerini alabiliyoruz. Bir de şeylerini gezebiliyoruz. Evet, sessiz ol.
Arkadaşlar şimdi yani aktif evli aktif edince daha çok aktif, daha çok ev insan demek değil mi?
Evet. Mesela bak demirlerimiz olmuş. Sürekli bir eşya götürüyor.
Abicim daha çok demir, daha çok gelişmek değil mi?
Evet. Arkadaşlar başka malzemeler de isteyecektim mutlaka. İlla her zaman demir etmiyoruz. Bu da fabrikalarımız var. Fabrikada türü de var. Mesela bu nüfus genellikle bazı binalar nüfus satıyor. Mesela bak en sonki bina 150 bin lira. Ve bunun özellikleri var. Bakın bu şu gri şeyleri görüyor musun? Yani nasıl gör? Şu gri şeyler, kahverengi şeyler kirlilik. Yani bu bina, fabrikaların yaptığı kirlilik. İlk fabrikalar çok kirlidir. Onu söyleyeyim. Ve çok az şey üretirler. Mesela üçüncü daha azdır ama üçüncü daha az kirlilik yapan ve şöyle daha çok şey üretiyor. 3 tane üretebilir. Bu 2. Bu 4. Daha az kirlilik bir de. Bu 5. Bu kirlilik az. Bu da 5 ama bu da özelliği ne dersiniz? Bu da 5 üretiyor. Bunun hiç kirliliği yok. Yani bu kirlilik yapmıyor bu fabrika. Tamam. Fabrikada anlattık.
Arkadaşlar şimdi daha güzel
Dur hemen. Burada da görevler var. Oyun size görev veriyor. Şimdi dur.
güzel çıkmayın kardeşim.
Ben oyunu anlatmadım. Şimdi bu görevler nasıl alıyorsun? Bakın.
Arkadaşlar yani daha çok güzellik, daha çok bina, daha çok insan değil mi arkadaşlar?
Hayır öleceğim. Görevler konuyu.
Bunları unutmayın.
Sen konuyu anlamadın. Bekle. Şimdi arkadaşlar görevler almak için buraya giriyorsunuz. Bir biraz tıklıyorsunuz. Bir de sağda şu tuş var. Kitaba benzeyen işi yine alt işareti olan bir şey. Tıkladık.
Arkadaşlar patronun şeyleri var bu oyunda biliyorsunuz siz.
Dur, sessiz dur.
Değil mi?
Dur patron değil o. Hem güzel iş. Şimdi bu da görevler. Mesela bu da güzel şey. Üstüne tıklıyorsunuz. Meta üret. Mesela bu da görevler veriyor. Burada sandık çıkıyor. Paralar veriyor. Eşyalar veriyor. Değişik değişik şeyler. Meta üret ve sonra topla. 10 tane meta üret toplayacakmış. Burada da görev var. Burada da konut binaları yükseltmiştik. Yerleşim bölgeleri oluştu. 3 tane. Ana yolu genişlet.
Arkadaşlar şimdi anlatayım ben.
Ana yolu bu değil mi?
Abi demirleri alsaydın ya şundaki.
Aldık ya.
Yol, daha çok yol, daha çok ev.
Bir de evet ev yapmak için genellikle yol gerekiyor.
Değil mi?
Şimdi şöyle hemen yolluğumuzu çekelim. Bu da arada parklarda sizin
Arkadaşlar şimdi birazcık fabrika yapsın abim.
fabrika yaptık ya zaten. İlerleme. Bak.
Arkadaşlar şimdi abim var ya ne yapması gerekiyor söyleyeyim mi?
Hı.
Kanala like atanlar Discord'u kalp verelim, Discord verelim ve tablet olsun diyorum.
Evet Discord'u. Evet Discord'umuz yok ya.
Arkadaşlar.
Şimdi arkadaş burada binalarımızı yükseltiyoruz. Şimdi bu da bakın. Bak şunu da anlatayım. Bu kargo gemisi.
Kargo gemisi güzel bir şey arkadaşlar.
Bak kargo gemisi buradan size yine görev veriyor. Ve o görevde yaptığınız eşya istiyor. Eşya verdiğinizde size altın anahtar veriyor. Bakın şu altın anahtarlardan. Bu altın anahtarın bir tane daha kazanmış şekli var. Bu da. Bu binada doğal afetler, felaketler, mesela uzaylılar, depremler, hortumlar, robotlar.
Evet arkadaşlar. Değil mi?
İşte bu yapıyor.
Evet.
90 nüfusu açılıyor.
93 güzeller.
Ve altın anahtar kazanıyoruz. Altın anahtar ne işe yarıyor sorarsınız.
Abi ben de konuşacağım. Abi ben de konuşacağım.
Anahtar, altın anahtar buradaki özel yapıları açmak için.
Ben de konuşacağım.
Mesela bu
Arkadaşlar yani güzel evler güzellik önemliler değil mi arkadaşlar?
hemen o konuya gelmedik. Güzel. Şimdi arkadaşlar nüfusu arttırmak istiyorsunuz dersiniz. Burada parklar var. Tabii bak şimdi. Bu tabii bu evde ihtiyaçları da var. Mesela su.
Arkadaşlar abicim su santrali koy biraz şeyle.
Yok gerek yok şimdi. Her zaman ihtiyacımız yok.
Neye gerek yok abicim? Niye gerek yok abi arkadaşlar?
Çünkü şu anda gerek yok.
Çünkü bilmiyorum.
Gelişmemiz gerekiyor.
Gelişelim arkadaşlar hala.
Boş boşuna arkadaşlar bu para harcamayacağız. Bir de şu sarayı, benim şöyle bir fikrim var. Bu sarayı mutlaka arkaya koyun. Çünkü bu şeyi şuraya açmak için 10 level olmak gerekiyor. Bir de tabii malzeme istiyor. Malzeme onlar evde yeri o ön taraf doğru da arka tarafa koyarsınız. Arka tarafa geliştirmek zorundasınız. Ya da şunu açan eşyanız varsa açarsınız. Orayı ben bilmem. İşte
Arkadaşlar biz bilmiyoruz bunu değil mi?
dur sus. Şimdi benim fabrika taşıdık ki şehir arkaya doğru büyüyeceği için fabrika en arkada kalması daha mantıklı. Dur şöyle yol çekeyim küçük bir şey. Ki fabrikalar fazla kirlilikte fazla yaklaşmasın. Mesela şuraya koy şunu. Bakın kirlilik artık normalde şuradaydı fabrikalar. Burada kirlilik yapıyordu. Artık yok. Artık burada kirlilik yapacaklar.
Arkadaşlar yani ben anlatayım, güzel evler yaparsanız güzellik çok önemli.
Şimdi evet.
Değil mi?
Evet, ama şeyde ilk başta planlarken şunları da unutmayacaksın. Yangın, polis, yangın, polis, ilk sağlık, yani itfaiye, polis, hastane.
Polis, itfaiye, hastane koyacaksınız. En önemli şeyler bunlar arkadaşlar bu oyunda.
Dur, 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 dur. Şimdi arkadaşlar bunu göre planlamamıza gerekiyor. Çünkü bunlar şehrin içinde olmak zorunda. İnsanlara hizmet verecekler ki bunun belirli bir alanı var. Bir de pahalı da. Mesela şu 36.000 ne kadar pahalı polis. Ve
Evet arkadaşlar 36.000 çok pahalı.
mesela bu yakınımızda 5 levelde açıyormuş ve biz de 5 level olmak üzereyiz.
Evet.
2-3 level kalmış. Mesela bu da
Abicim çabuk 5 level ol, tamam mı?
ha, o da. Ay dur, şu küve saatleri kaldıralım arkadaşlar. Bu küve saatleri de kirlilik yapıyor.
Arkadaşlar onu kaldı, çok kirlilik yapıyor.
Bakın arkadaşlar. Şurada bir de temiz hali var bu elektrik saatleri. Bakın rüzgar enerji saat. Türbin, rüzgar, dur, evet, rüzgar türbini var ama bu çok pahalı.
Abicim iyi şeyler yap.
6.000. Kömür saatleri 4.5 bin.
Evet. Güzel.
Bu da ucuz. Şimdi siz bunu koyun. Belki gelecekte belki kirlilik istemiyor. Çok sıkışık alana belki şuralarda koyabilirsiniz.
Arkadaşlar güzel
İleride şunlar ha, dur.
güzel like'lar.
Zaten ileride zengin olacaksınız. İlerledikçe zenginleşiyorsunuz. Bunlar kirlilik yapmıyor.
Arkadaşlar bize like ata ata kanalımız daha güzel bölümler çekeceğiz. Lopbox çekeceğiz.
Evet, o da var. Şimdi kanalımız büyüyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar kanalımız.
Mesela en çok 6 kişi izliyor bizi şu anda.
Evet.
<laughs> Abonemiz bir tane.
Evet.
Bir tane abone. O da benim.
Bir tane abone.
O da benim. Çok beni. Bakın. O arkadaşlar çivi istiyorsunuz ya.
Yo, oha kaç tane çivi istiyorlar bu adamlar. Yuh artık.
10 dakika olmuş. Bence öyle anlattık.
Oyunu anlattık.
Anlatmadığımız şeyler vardır. Onu da diğer bölümde anlatırım. Çok hızlı oldu.
Arkadaşlar diğer bölümde anlatırız o şeye. Bay bay, görüşürüz.
Bay bay, görüşürüz. Like atıp abone olmayı. Zil dur.
Tuşunu açmayı unutmayın.
Ben diyeceğim, dur. Ha, dur.
Arkadaşlar ama yani bu videomuzun da sonuna geldik. Bay bay.
Dur. Arkadaşlar like atıp abone olmayı, zil tuşu açmayı unutmayınız. Bu oyunun da sonuna geldik. Çok eğlendik.
Bay bay, görüşürüz. Abi son çiviyi de alalım.
Dur. Dur. Bu önerimi yapmayı unutmayınız. Biz arada gelişiriz.
Arkadaşlar arada geçeceğiz.
Azıcık evde yaşarız. Sonra 5 level olduğumuzda yine video çekeriz. Değil mi?
Evet arkadaşlar da ben abicim.
Hadi videoyu kapatıyoruz. Bay bay.